Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kripto para ve blockchain ekosisteminde sıkça duyduğumuz coin ve token kelimelerinin farklarından bahsedeceğim. Aslında birbirleriyle sıkça karıştırılsa da birbirlerinden çok bağımsız kelimelerdir. Lütfen birbiriyle karıştırmayın. Coin kendi blockchain ağına sahiptir. Token ise belli bir proje veyahut da platformun çıkarttığı para birimidir. Coin kendi ağında ödeme yöntemi veya değer saklama birimi olarak kullanılırken tokenlar ise bulunduğu platformun veyahut da projenin herhangi bir amacına hizmet etmek için veya o projede kullanmak için çıkartılan para birimleridir. Her ikisi de ödemede veya değer saklama yöntemlerinde kullanıldığı için birbirleriyle çok sık karıştırılırlar. Lakin birbirlerinden bağımsızdır. Coin kendi ağında yapılan madencilik sonucunda ödül olarak kazanılabilirken token kendi projesinde veyahut da platformunda verilen görevleri tamamladığınızda airdrop olarak kazanılabilir. Tabii ki borsalardan kendinize istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bu konudan çok bağımsız bir şey. En temel özellikleri en başta da bahsettiğim gibi kendi ağına sahip olması veya bir projeyle ilişkili olması. Coin'lere örnek olarak Ethereum ve Bitcoin'i verebiliriz. Token'lara örnek olaraksa Uniswap, benim en sevdiğim, veya Chainlink'i verebiliriz.